Selam ben Zafer Akçay. İbrahim'le başlayalım. Güzel bir yol İbrahim. Sürüyor. Eller cıbıl. İbrahim eldivenler nerede ya? Deli... Merhabalar Zafer abiciğim. Merhabalar. Şöyle yapıyorduk Zafer abi de. Hop şöyle ayarlıyorduk. Herkese iyi seyirler. Birazcık bir motorcu kazaları izleyelim. Haydi bakalım. Film de yapmayın. Bak düşüyorsunuz elleriniz acıyor. Yapmayın. Ne olur seyir. Peki devam edelim bakalım. Ben hala çizemedim. Motorcu olanlar burada söylesin. Aceleden mi ekipman takmıyorsunuz yoksa baya baya ekipman mı takmıyorsunuz yani? Bir eldiven takmakta ne var yani? Bazen sıcakken kanka katlanamıyorsun. Okey. Tamam mesela bu farklı bir bakış açısı. Sıcakta mesela aşırı terletiyor diyor. Tamam onu mesela anlayabilirim. Gerçekten böyle çok şey olduysa ben de takmayabilirim o zaman harbiden. Düşünüyorum şimdi. Bakalım İbrahim'in hata hatata sürüyor. Ha bu arada ben tatilde de olsam, işte de olsam sizi videosuz bırakmam. Merak etmeyin derken. O <laughs> bu baba. De olsam, işte de olsam sizi videosuz bırakmam. Merak etmeyin derken. İbrahim kazaya. Allah korumuş ha. <laughs> Gel aldık başa. İlk içime Boş de gitmiş. performans sürüşü ben öyle anlıyorum. Ya e o zaman tam giyinmeniz lazım ama ya. Böyle olmuyor ki işte. Madem bunu yapacaksınız, madem çıkıp kullanacaksınız o zaman giyinin. Ne olur İbrahim'ciğim böyle olmaz. Gerçekten olmaz. Kim bak şurada... Abi. Direkt bir de yüz üstü giriyor arkadaşlar. Biraz da içeriden aldığın için... Çünkü neden içeriden diyorum bak normalde şimdi senin gittiğin çizgi bu desek Ha, bu çizgi benim önerdiğim çizgi yeşil. Ha. Yan dışarıdan. Yeşil olan da olsa arabayı görürsün ve hiçbir şey yapmana da gerek kalmaz. Oradan çizginden gideceksin. Evet araba biraz içeriden ama sen çizgin. Araba da bu arada araba da çok tehlikeli bir yerde ilerliyor. Motor da ikisi de ortadan ilerliyor. Ne olsan hiçbir şey yapmana gerek kalmaz. Burada bir de arka fren köklüyorsun. Motor nasıl yanlıyor görüyor musunuz? O işte arka frenin etkisi. Şu gibi durumlarda şu ön arka freni birazcık e, çalışın biraz. Omuz ağrım dışında hiçbir şeyim olmadı. Eldivenlerim de çantamdaydı. Ona rağmen ellerimden hiç asla Harbiden ucuz kurtarmışsın kral. Düzenleyin. Geçmiş olsun İbrahim. Mesela kaskı var muhtemelen benim anladığım orada. Kaskı olmasa bu arada. Kaskı olmasa kafasını belki çarpar yani. Robin abone olmuş. Gamelia. Dördüncü ay. River abone olmuş. Dream Chase. Hepiniz hoş geldiniz. Cans hoş geldiniz. Selim'e söyleyelim bakalım çok sevdiğim virajlar. Çin'e virajları çok hız yapılıyor. Dikkatli olmak lazım. Çünkü bu virajlarda, bu aydın Çin'e virajlarında çok hızlı sürüldüğü için ani şeylere tepki verilemiyor. Bak sağdakine bak. Sağdaki uçta. Oğlum şey falan sandım. Dalmal sandım. Motor mu şu an? Hızlı sürüldüğü için ani şeylere tepki verilemiyor. Bak sağdakine bak. Sağdaki uçta gitti. Gördünüz mü? Yazık değil mi şimdi? Bu inşallah bir şey olmamıştır la çocuk belki. Bakacağız neden olduğunu. Büyük geçmiş olsun diyorum. Ve şimdi Selim'in kamerası arkada olduğu için ön taraf gözükmüyor. Sadece uçuş anı gözüküyor ama nedeni çok belli. Bakın şimdi birlikte onu göreceğiz. Bu sol virajda bak toprak uyarıyor. Haa şu toprağa girmiş. Yarısı geldi. İkinci bir toprak kümesi var. Yağmur getirmiş büyük ihtimal. İşte öndeki arkadaş buna giriyor. Biz şimdi benim kitabımdan bakalım konumlanmanın amacı neydi? Konumlanmanın amacı güvenliği, tutuşu ve dengeyi gözeterek en iyi görüş almakta. E burada tutuş, denge gözetmiyorsun. Görüş yok zaten viraj. Allah korusun ya. İçine doğru. Ah be güzel kardeşim. İnşallah sende bir şey yoktur. Selim'e teşekkürler. Enes de Şehir içindeyiz. Bir kavşağa giriyor Enes. Bakıyor sağındakine yol veriyor falan derken devam ediyor. Ancak şimdi sahil okuları <laughs> <o> ilgilenince <laughs> Abi bak bu tarz arabada da bazen oluyor. Ya şunlar kontrolü öyle bir bozuyor ki. Yine yol veriyor falan derken devam ediyor. Ancak Baksana şimdi ya. sahil okuları ilgilenince önüyle bu kadar ilgilenemiyor. O yolda o. engebeli böyle bir şeyler oluyor ya. Kaçırdı kaçırdığı ne? Görenler var mı? Gitti Insta 360. Gitti. Değişecek o lensler. Söyleyeyim. Şimdi bak. Kamerayı burada de. sağ tarafa yol veriyor. Belki dönel kavşak burası emin değilim. Çıktık. Bak şimdi orası şuradaki abi. yere bak. Ya şu Sikletle renkteki yer değişiklikleri ne olur e, dikkatinizi çeksin. Burada bir renk mi değişiyor? Şekil mi değişiyor? Dikkatinizi Bayağı bir çeksin. Var yani orada. Bak girdi oraya. Ön teker girdi. Kurtuluş var mı? Çok zor. Çok zor abi. Çok zor. Artık düşecek. Yalnız o kameranın lens mens harbi gitti o kameranın. İnstagram'ı çizdi hadi bakalım. Ona da bir de para gitti. Motora gitti. Pantolon yırtıldı. Eldivenler <laughs> şekil. Saf zarar her şey zarar. Bilmem geçmiş olsun. Kanka ön teker ince olduğundan düşebiliyor o çukurları. Direkt sağa sola kırıp kendini... Tabi Yapacak başka bir şey yok. Abi de bak motorcu... Ben mesela motor kullanıyor olsam... Harbiden deli gibi o motor kültürünün içine girerim o eğitimler araştırırım okurum çünkü bakın abi arabada hata yapma şansınız var arabada bir hata yaparsınız ama motor gerçekten hatayı kaldırabilecek bir araç değil motor kaldırmaz baba motor harbiden direkt en ufak hatada çok büyük sıkıntılar yaşatabilecek bir araç tamam gerçekten ileri sürüş eğitimi cidden şart ya aynen öyle korayım Abi büyük şehir falan da geç kanka. Her yerde başına gelir bak. Her yerde. Yani sende harbiden bir hata bile olması karşıdan bir araba davarlık yapar sana yine çarpar. Senin onlardan kurtulmayı, refleks eğitimleri falan her şeyi bilmen lazım. Her yerde senin mesela gideceğin bir yerde neler yaşayabileceğini hafızanın içinde olup ona göre reflekslerini et. Mesela dar yolda mı gidiyorsun? Dersin ki abi bir tane sığır gelir bana çarpar. Ben yavaş döneyim buradan, dışarıdan döneyim. Bunlar çok önemli. Mustafa ile sürüyoruz. Bakalım. Güzel bir yol değil mi? Kavşağa geldik. İleri bakın ileri. Mustafa böyle diyor. Ne yapıyorsunuz? Ne oh, yapıyorsunuz diyor. la? Ne Gel. yapıyorsunuz Çıklar. la? ne yapıyorlar? Ya üç tane gencecik çocuk. İkisi delikanlı biri kız. Bak şimdi. Bu üç gencecik çocuk. Bak şimdi ne yapıyorlar? Görelim. Bebe düşüyor. Ayağı değiyor herhalde. Ay Eminim hoş geldin ahbabım. Yaklaşalım. Şuna bak. Bir skutere üç kişi binmişler. E ondan sonra dengesizleşiyor tabii alet. Kardeş madem 3 kişi biniyor. Yani 3 kişi gidiyorsan da bari yavaş yavaş tın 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 git. İlla bineceksiniz. Ve bu duruma düşüyorsunuz. Ya çocuklar, gençlik çok güzel. Tabii ki taşı sıksanız suyunu çıkarırsınız ama sıkmayın o taşı yine de ya. Cıbıl cıbılsınız zaten. Allah'ı geçmiş olsun. toprakta sürüyoruz yalnız orman yolu burası. Şimdi önde iki motor gidiyor arkadaşlar onlar. Bak şimdi ne oluyor? Bak ya sağa, diğeri sola. Of. İşte burada interkom biraz dikkatsizlik. Bunun önemi ortaya çıkıyor. Interkom'dan ben sağa gideceğim, şu sağdaki yoldan gidelim falan. Belki de konuştular ama işte şeytanın da işi yok. Şimdi biri sağa seçerken, yağı sağa seçerken diğer arkadaş sol yolu seçiyor ve Bununla ilgili ders bölümü var zaten yolda olan bölümüyle ilgili. Büyük geçmiş olsun ama diğer arkadaş biraz da motorun altında kaldı gibi ya. Çıkardınız mı onu göremiyorum ki. Bu da yazın motorunda. Buyurun. Hiçbir şey görünmüyor tabii. Oo, var mı gözükmüyor lan? Ve altıncı olayla devam edelim. Bak şimdi bak. Kü. Ucundan kaçmış lan ve altıncı olayla devam edelim. Bak şimdi bak. Kü. Vallahi ah ucundan ya. kaçmış. Neden olduğunu ben gördüm. Hemen size de göstereyim. Bir telefonla ilgilenme var. Dikkatinizi şu telefona vermeyeceksiniz. Orada müzik mi çalıyor? Ne oluyor? Dikkatiniz yolda olacak. Uğraşmayın şu telefonlarla. Tamam kuryeler falan çok mecburlar ama sadece dur uğraş ya. Böyle giderken bir saniye gözün kaysa. Bir anlık değişiyor abi. Anında araba bıt diyor çıkıyor. Bir saniyede metrelerce yol kat ediyorsun. Yani tehlike oluyor işte ondan sonra. Ne olur uğraşmayın ya. Bak küçücük skuter ama motor altında kaldım diyor. Kalırsın. Araba suçlu ama Ömer'im kaza aldıktan sonra kim suçlu, kim suçsuz ne önemi var kardeş? Canına, malına zarar geliyor mu? Geliyor. Ağır onlar bile ağır. özgürle söyleyelim eller mı özgür? Saklama cıbıl eller. Çocuklar giyinin. Şimdi ne yapıyor Özgür? Bu araba bir yavaşladı bir şey olacak gibi ha. Dur burada bir makas atıyor hop bir şey oldu mu olmadı hadi yırttık. Devam edelim ileride kırmızı mı yanıyor ne oluyor? Özgür benzinciye girmeye karar veriyor. Arkadaşı girmeyince o da çıkayım diyor galiba ama. Ne oldu lan? Arkadaşlar benzinliklere çok dikkat. Bak benzinlikler gerçekten çok tehlikelidir. Ee, yere dökülmüş mazot, benzin olabilir. Ya da girintiler, çıkıntılar, ıslaklıklar. Buradaki olay neydi? Burada yine şu bir eğim farkı var herhalde. Küçücük bir çıkıntı. Küçücük bir kot Aa. farkı. Bakın şurada yıkama yerinin kot farkına giriyor Özgür. Ve dümdüz girdiği için düşüyor. Böyle girse düşmezdi. Ama düşüyor. Çünkü görmedi. Motora çok bir şey almamıştır ya. Arkadaşlar görmek her şeydir. Her şeyi görmek zorundasınız. Yani yerdeki değişiklikleri, sağdaki, soldaki, ilerideki değişiklikleri görmek. Minik minik lokal çizikler. Zorundasınız lütfen biraz görmek için bakın olur mu? <laughs> Mehmet. Mehmet ne oluyor Mehmet? Bir galiba Mehmet. Bir makas attı bir makas daha. üç. Mehmet! Üç olmadı. Allah'ın hakkı değil. ikiymiş demek ki. Şimdi neden olmadı? Hemen bakalım neden olmadığını. Uf çılçıplak. İnşallah bir şey olmamıştır. Önüme kıran kimdi diyor. Dur bak şimdi ben söyleyeyim Mehmetciğim sana. Geldik buraya gittik. Şimdi. Bu arada araba zaten bir yanlış bir sola kırıyor. Tamam onu anladım. Bu arabada bir sıkıntı var da Mehmet senin yaptığın da doğru bir şey değil ki. Kral sen senin hakkın olmayan bir hareket yapıyorsun. Evet müsait ama sağdaki araba sola doğru geliyor. Onun bir sebebi var. Kamera açısından biz görmüyoruz ama senin görmen lazım. Bak bu siyah araba Aa, orada duruyor. araba duruyormuş da. Öndeki ne yapacak mecburen onun soluna gelecek. Yani makas atmak zaten yasak da bari atıyorsanız bunlara dikkat, dikkat edin etmek lütfen. Dikkat lazım. Yani çünkü yerle kucaklaşmak gerçekten hiç iyi bir şey değil sevgili Mehmet. Biraz da giyin be Mehmet'im. Evet biraz giyinmek de lazım gibi. Özgür'leyiz. Bu yolu sanki biz bir kere daha izlemiştik ha. Bu yolda hep bir şey oluyor. Geniş, hep geniş bir yol sürüyor Özgür. Bir katılım yolu ana yola bağlanırken bir de ne görsün? Sol tarafta renk değişikliği var. Nedir? Mazot ya da yağ gibi duruyor buradan ya. Aa harbi lan. Yani bir araçtan akmış gibi değil mi? Evet, baba, baba, bunu baba, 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 baba. Özgür zaten diğerlerinde de gösteriyor. Burası hızlı gösterim geçtik. Geçtik kilometrelerce bak. Aynı renkteyiz. Hala var ha bak görüyor musunuz? Jilet gibi bu var ya. Eşikliği. Gidiyor yani. 1-2 kilometre geçtik mi? Şimdi burada trafik sıkıştı çünkü önde kaza var. Neden mi kaza? E yerdeki yağ yüzünden motorcu düşmüş. Otobüsün yağ kartal mı patladı ne olduysa artık yağ dökülmüş. Ve motorcu arkadaşım da onu görmemiş büyük ihtimal düşmüş. Üstünde de bir şey yok. Çok ayık olmak lazım. Ben hep bu videoları izlerken şunu anlıyorum abi. Motorda pür dikkat olacaksın. Burası Ankara Vallahi giyinmek tabii ki sizin sorununuz. Beni ilgilendirmez. Ben bir abi olarak uyarıyorum sadece. Şimdi bak öndekilere bak. Hop. taksici kırıyor ama. Vallahi gidiyordu adam. Ama arkadaşım sağ bir güzel kaçış manevrası yapıyor. Kaymak. Bunu yapma. Bak o arkadaş fren yapsaydı dümdüz gitseydi ne olacaktı? Taksiyi çarpacaktı. Bak şimdi. Taksi bu arada son son salise de sinyal taksi, vermiş. O arkadaş fren yapsaydı. saliselik sinyal veriyor bak. Ne olacaktı? Taksiye çarpacaktı. Bak inmeye başlayınca sinyal veriyor. Bak şimdi taksi görür görmez çok güzel bir kıvırmacı hareketi ve kaldırım maldırım demiyor çıkıyor. çok akıllıca kaldırımda boş belki görüyor adam mükemmel kaçmış bu arada o da çıkıyor yani. dönüşte yasakmış lan bu arada iyi bir sürücü tecrübeli bir sürücü olduğu belli iyi bir sürücü demeyeyim onu geri aldım <laughs> çünkü şey <yapalım. gülüyor> teşekkür ederim çünkü iyi bir sürücü oraya girmezdi orada bir boşluk varken o sağa girilmez ne oldu abi ne komik sürelim geniş Çok iyi sürdük Kendim falan. Gidiyoruz vallahi ama bak şimdi abicim. Motor keyif işidir ya gerçekten. Bu abiler motorun keyif işi olduğunu söylüyor özellikle arkada. Ebesin içi iyi ya. Trenler. Keyif adamı. Oh. <laughs> Müthiş. Koltukta öyle oturamıyorsun la. Taş kurmuş gibi değil mi? <laughs> şimdi bu arkadaşımız ayna kapalı diye uyarıyor <laughs> çünkü kapalı, onu aynen. görmüyor. Ama... Kaçıyor mu? Bak aynan kapalı. İşine baksana sen. <laughs> Sana ne benim aynamdan diyor. Sonuna bakmıyorsun. Beni de görmedin. Dur dur dur. Israrlı ama yani açıyor orayı. Bu da sağ <laughs> Nasıl fark etmiyorsunuz aynanızın kapandığını? Neye dikkat edeceğim? Abi abi burada motor. ...bize şaşırdığımız ülkemizde biz de şimdi böyle boşluklardan ilerliyorsak fazla dikkat etmemiz gerekebilir tabii ki. Çünkü buradan ilerlenmiyor. Mesela şu araba kenarda bunun kesin kapısı açılır. Vay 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 bak sen. Oha. Bingo. Bingo. Bildi. Cantekin bildi. Cantekin kimi seyrediyorsun sen? Hemen <laughs> üstüme alınayım. Yani açar mı açar çünkü ya. Devam bakalım diye. Kimseye güvenmeyeceksin abi. Olur mu olur. Açar mı açar. Yapar mı yapar. Her onur. Ne olacak? Ne olmuş? No, servis servisçi Arka kapıyı açıp aşağı mı atlayacaklar? Ne olacak? Solladı durdu. Durur mu? Durur vallahi. Bak önünde araç bile yok. inceledim ya. Niye durdu belli değil. Ama durur mu durur diyeceksin. işte hep mesafeyi koruyun lütfen. Öpücük kondurdu. Volkan'la soruyoruz. Hmm. Gidelim bakalım. Ha bakırköy. Devam. Bakırköy çok kaliteli yerdir. Bak şimdi. E benin şeyi. Ya sadık kes. E yer... şeyi bak. Dönüşü geçmişsin. En sağ şeritte Yapılabilecek. Hatanın dibine kadar yapıyorsun yani. Nereye gidiyorsun? Yani ne geçtin bu? o yolu. Nereye? <laughs> Utandık. Furkan Furkan arabasıyla giderken sağa geçiyor sinyal verip sonra bir süre sonra bak ne oldu. Sağa da bak bir şey olacak. Bir süre sonra şu iki genç gelip Furkan'ın aynasını kırmaya çalışıyorlar. aynasını vuruyorlar. La. Furkan sinirleniyor. Ve ya Furkan ne İki makas atınca duruyor. Bakın çocuklar Furkan gelip sizi orada düşürebilirdi. Kötü niyetli biri olsaydı. Ya hala bakacak ya oğlum şapala bir koyacak köprüden aşağı uçacak eşek. Sizi orada düşünebilirdi. Allah'tan değil. Ya bırakın şu ayna işini ya. Ne kadar saçma bir şey bu ya. Harbiden ben hiç dedim mi ne ayna kırın falan diye. Hiç böyle bir muhabbetimi gördünüz mü? Hep karşıyım bu olaya. Kenan'la söylüyorum. Kenan garajından mı çıktı? Vallahi öyle galiba. Garajından Usul usul derler ya çok dikkatli usul, usul. çıkıyor. Sonrasında ben susacağım. Bak şimdi tersten geldi bizimki. Hadi bakalım konuşsunlar. Aga'cığım burası ters böyle dönmen lazım. Ne diyor önü böyle yüzü? Aga sen tersten çok dönüyorsun. Şey. Trafiği kendine göre uyarlayabilirsin. <gülüyor> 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 Yok artık. Abi kurallara uymamanın adı bu no mu oldu uyum. ya? Her Allah'ın günü kurallara uyum. Ya şuradan geçsem ne olacak? Ya? Hem baksızsın abi hem bir de itiraz ediyorsun abi gerçekten abi ya. Yani çok basit bir şey. Ne olacak? Ya? Nasıl ne olacak babacığım? Kurallara uyacaksın bu kadar basit ya. Uymuyorsan da ağzını kapatacaksın özür dilerim diyeceğim. Bu nereden geliyor bu özgüven lan? Abi herkes o olacak bu ne olacak bak, dese. Ben sana haklısın diyorum ama bak Sular var, arkamda yığınla su var. Ya yani tamam asıl... bak ben de kenara çekildim ama ben ne bileyim şimdi seninle bile taşıdığın bile abi. Bilemiyor. Ben de bilemem ki abi seninle taşıdığın şimdi. Herkes öyle olsa böyle olsa <laughs> da... Abi şunu artık insandan anlaması lazım. Sizin kuralları kendi keyfinize göre değiştirme hakkınız yok. Tamam değiştirmeyi deneyebilirsin tamam mı? Ama birisi sana bir tepki verdiği zaman da susacaksın bu kadar. Sen... Yani, e, tamam bak doğru kabul ama herkes öyle böyle dese bu sefer kaos Hakkı, oluyor işte abi. Bakma, ben özür o zaman bu da desin ki ben yavaş dönmek istemiyorum. Yan vere vere ineceğim ben amirim. O zaman çarpıcı da desin ki trafiğe uyarlayabilirsin kardeşim kendini. Böyle bir desin yani. <laughs> böyle İyi günler abi kolay gelsin. Neyse ki tatlıya bağlandı, o, o özür diledi, o da sorun yok dedi ama bunların hiç yaşanmaması gerekiyor ya. Niye yaşıyor? Çok saçma bir muhabbet dönmüş harbiden <laughs> Değil mi? Evet. Nasıl bir reklamla? Kadın niye böyle duruyor ya? Arabasında şimdi soldan kaldırımdan bizimki gitti. Kutlar Vadisi müziği mi çalıyor lan? Evet. Arabasında şimdi soldan kaldırımdan bizimki gitti. Allah'tan aşağı indi. İkinciye bak şimdi. İnmiyor bile. Ya bebek geliyor. Puset geliyor be arkadaşım ya. Ya puset geliyor. Bak adam da kızıyor ya. Ay bir de motorla dört tane damacana taşıyor. Belki beşti. Sorular sorular. Çok bilmeye başladınız bu Çok hoşuma gidiyor. Eren yolladı videoyu. Karşıdan da bir... Hatalı sollama beklerim Zafer abiciğim, Ellerinden öperim. Ee, kamyonet geliyor. Kamyonet değil o ya. Ne o? İşte ticari bir şey. Sola bir viraj. Ne beklenir? Ya... Davar usluk. Davar usluk beklenir yani. O kadar da bilmezdim yani. Bunu da beklemezdik. Bu aracın virajı kaçırması beklenir mi? Bekleyin. Ne var ki? Haktan da sürelim Nerede durduralım? Şuradan, Tamam. Durduk. Hadi bakalım. Şimdi şöyle bir etrafınıza bakın. Abi o Fordçudan şüpheleniyorum. Fordçudan şüpheleniyorum. Fordçu ani bir manevra yapacak gibi taksi geçtikten sonra. Neler var neler yok. Siz olsaydınız Haktan'ın yerinde buradan ne beklerdiniz? Çocuk. Aman diyeyim evlat. Evlat. Bekler miydiniz çocuk? Bak bir sürü dikkat dağıtan şey. Abi hep bunu gördüğüm zaman küçüklüğüm akma geliyor. Ben bir kere böyle ölüyordum. <laughs> Size çok anlatmışımdır bunu yani. Belki 10. anlatışım falan olabilir ama hep böyle bir sahne geldiği zaman direkt aklıma o geliyor. Ani bir fren sesi ben arabaya baka kaldım böyle tavşan gibi amına. Direkt aklıma o geliyor ya. Top kovalıyordum. Ben de top kovalıyordum. Abi çocuklar topu harbiden kovalıyor. Bir yerde top gördüğün zaman frene basacaksın. Dikkat edeceksin. Aynı baba top sekti. Ben topa bakarak çıkıyorum da yola çıkmışım haberim yok topa Vee dedi bir durdum top indi ondan sonra topu aldım kaçtım. Şey de var arabalar taksiler evet. şunlar bunlar ama asıl olay çocukta. Çocuk ya. Berke'nin arabasına konuk olduk. Burada bir yumurta çetesi beklenir arkadaşlar. Burası bir yumurta çetesinin mekanı gibi. Durduracağım şimdi bekle bekle bak şimdi. Böyle gidiyoruz. Ha geldik. Hadi bakalım. Bilenler bilmeyenler görelim. Böyle ben dörtte dört yaptım demek de olmuyor. Zafer abi hemen biliyorum. Zafer abicim ben sana şöyle söyleyeyim. Bu yandaki araba soldaki servise kız kardeşini bırakacak. O yüzden duracak ve kız kardeşi kapıyı açıp inecek. Vallahi ispat isteyeceğim bir daha. Ya. Bana ispat edin diyeceğim. Bu bunu tahmin eden oldu mu? Bak bu... bunu tahmin edebilen izlemiştir baba böyle bir şey yok. Bu yok. İnsanlardaki bu özgüvene hayranım ya. Bu yolda buradan gelinir mi? Ne diyeyim? Strike abone olmuş 4. ay hoş geldin Robin Kamelya hoş geldiniz. Allah'ım <laughs> ya. Hadi bakalım. <laughs> Mehmet güzel burada ne kendisi beklenir. soruyor. Ne beklenir? diyor. Buradan arabanın çıkması Mehmetçi, beklenir. Çünkü mesafe verilmiş. Bunları gördükçe Selamlar, bütün ürkünlüklerim gidiyor. Bir işe yaradığını hissediyorum gerçekten. Çünkü Mehmet doğru soruyu sordu. Sağda bir yol varsa oradan bir şey beklenir yani. Bravo. Beklenir abi. Ders. Efendim şimdi gidiyoruz. Kim gönderdi bunu? Nazım gönderdi. Evet. Nazım bir saygı. Ben bir tane daha izleyeceğim Zafer abi. Bayağıdır izlemiyoruz video. Sonra sola geçmek istiyor sol şeridi ama oraya geçmek sağa geçiyor. Sonra sola geçmek istiyor. Sol... Valla arkadaşlar bu viyadük şeye giden viyadük. Ataşehir'e giden viyadük. Doğru muyum? Ataşehir viyadüğü. Sol şeridi ama Gazi Osman Paşa'ymış. Oraya geçmek isteyen başka bir sürücü daha var ve işte oluyorlar. Bu önemli bir konu. Bakın çok şeritli oldu. Top... O adam durmuyor bu arada. Örneğini gördünüz değil mi? Kaçıncı videoydu Toprak? Şimdi ben size asfalt örneğini göstereyim. Çok şeritli yollarda dikkat, iki araç bu dikkat. şekilde karşılaşabiliyor. Ne yapıyor? Hiçbiri bir yere bakmadığı için ben geçtim diğer şeride geçeyim. Makas atayım diyebiliyor. o mi? zaman sonuç Hoş geldin. işte böyle kafa kafaya gelme oluyor. Birbirine yol verecek tabii ki küçük olan büyük olan yani yapılacak bir şey yok. Bak şimdi burada yapılması gereken şey arabacının dönüp bakması onun üzerinden motorcunun da dönüp bakması onun üzeri bakış yapması. Eğer bunu yapsalardı ikisi de birbirini görecek. Abi herkes her yeri taramak zorunda yani. Sen makas atıyorsun diye hayat durmuyor. Soldan da başkası makas atıyor olabilir. Daha hızlı şerit değiştiriyor olabilir. Senin önüne çıkabilir. Ve o sıkıştırmaya mahal vermeyeceklerdi. Öyle değil mi? Biri bile görse yetmez mi? Şimdi motorcu arkadaşım çevirdi omuz üstü. Gördü aynen öyle. Baktı arabayı gördü. Artık onun yaklaştığını zaten çevresel bakışında da görecek. O yüzden oraya girmeyecek. Ya da aynısını arabacı da yapabilir. Yani her şeyi bizden beklemek zorunda da değiliz açıkçası. Ama Chatte kavga etmeyin. Dostlar, sevgili kardeşlerim, sevgili abiler, ablalar, tatlı kardeşler. Kendi kendinize kavga etmeyin. İzleyin. Hani çarpışınca biz daha çok zararlı çıkıyoruz ya. Bu açıdan bizim yapmamız önemli. Lütfen omuz üstü bakışlar manevra yapılmadan hemen önce. Hemen önce bir şey var mı? Şöyle bir bakmanız bile yeterli. Okey. Omuz üstü bakışını lütfen gerçekleştirin arkadaşlar. Yoksa Sağ ol Zafer abiciğim çok teşekkür ediyoruz. Abi ben çocukken voleybol oynuyordum. Top sokağa kaçtı ben alacaktım. Top patladı araba ezdi. Ben de korktum bildiğin kala kaldım. Korkudan çarpacaktı fren bastı santim kala. Ölüyordum Allah korumuş ya. Dikkat et. Dün mesela Lazona'ya da bizim araba çarpmıştı. Onu belki anlatmışızdır. Hani Lazona'da küçükken lisedeyken ne araba çarpıyor. Hastanelik mastanelik oluyor tamam mı? Geçmiş olsun diyelim tekrardan Lazona'ya. Dün yemek yemeye gittik. Karşıdan karşıya gideceğiz ya. Bak Karşıdan karşıya geçerken, karşıdan karşıya geçerken ben laps diye geçtim. Lazona'ya baktım bir titreme geldi Lazona'ya böyle bir şey oldu. Ondan sonra sağa sola bakıyor böyle kaldı bak Lazona'ya bakıyorum. Şş, ağzını bozma lan. Lazona böyle bak. Lazona bakıyor böyle sağa sola gel diyorum Lazona gel diyorum. Lazona böyle kaldı ondan sonra bekledi arabalar geçince yavaş yavaş gelmeye başladı böyle. Travma. Çok. Çok travmatikti çok dramatikti. Kardeşim benim geçmiş olsun tekrardan. Titremedi tamam abartıyorum da bir korktu yani tedirgin oldu. Devam edebilirim Arif. Panik at panik attack mı o? Yeah panik attack. TDSH diye yorumladım. TDSH ne? Drammaya dayalı sancı hareketi mi? Arkadaşlar lisede araba çarptı elim ayağım izim tamam oğlum geçmiş olsun biz ona bir şey demiyoruz sadece dün ben laps diye geçip sen orada kalınca harbiden dedim ki travma demek gibi böyle bir şey dedim. Tekrar yaşansın istedim ama bana uy ben o konularda dikkat Allah korusun büyük konuşmuyorum doğru haklısın senin gibi temkinli olmak lazım nasıl çocuk haklısın bu konuda büyük konuşma zaman sonra araba bir koyar bana var ya.